Herkese merhabalar. 8. sınıfa giden sevgili öğrencilerim. LGS Türkçe kampımıza devam ediyoruz. Fiilimsiler konusunu işlemiştik. Şimdi de sözcükte anlam konusuna başlıyoruz. Birkaç videoda bu konuyu işleyeceğiz. Birinci videomuza başlıyoruz. Sözcük nedir? Sözcük tek başına anlamı olan ya da olmayan, cümle kuruluşunda görev yapan ses topluluğudur. Sözcüklerin zihnimizde uyandırdığı çağrışımlara anlam denir. Tamam. O zaman sözcük nedir? Anlam nedir? Bunu bir öğrenmiş olduk. Neler göreceğiz biz bu videomuzda? Sözcükte anlam konusu altında. İşte bu gördüklerimizi, anlam özelliklerini, anlam ilişkilerini ve söz öbeklerini göreceğiz. Bu videomuzda da anlam özellikleri kısmını halledeceğiz. Yani gerçek anlam, mecaz anlam, terim anlam ve çok anlamlılık bu videomuzun konusu. Gerçek anlam. Bir sözcüğün işitildiğinde ya da okunduğunda aklımıza gelen ilk anlamına gerçek anlam denir. Gerçek anlam sözcüğün herkes tarafından bilinen ve kullanılan anlamıdır. Örnek ver hocam derseniz, mesela köpek dediğimizde aklımıza ilk ne gelir? Aha da bu resimdeki minicikler gelir. İşte bu resimdekiler anlamında kullanırsak biz bu kelimeyi gerçek anlamda kullanmış oluruz. Dal dediğimizde aklımıza ilk şu gelir, değil mi? Eğer cümlede bu anlamda kullanılmışsa bu gerçek anlamlıdır. Kış aylarında Kars soğuk olur dersem, buradaki soğuktan kastımız şu resimdeki soğuk ise gerçek anlamdır. Gerçek olmayana örnek ver derseniz, gerçek olmayana da mesela soğuk davranış deriz. O zaman gerçek anlamının dışında olur. Tamam. Gerçek anlam bir sözcüğün işitildiğinde ya da okunduğunda aklımıza ilk gelen anlamıydı. Mecaz anlam nedir peki? Bir sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yepyeni anlamdır. Örneğin, hızlıca koşarken çantası düştü ve kalemi kırıldı. Kırıldı kelimesini bu şekilde kullanabileceğimiz gibi, onun bu sözlerinden sonra benim de cesaretim kırılmıştı şeklinde de kullanılabilir. Gerçek anlamın altındaki kırılmak, şuradaki kırılmaktaki anlam budur. Ve aklımıza ilk gelen anlamdır bu. Ama mecaz anlamın altındaki kırılmıştıdan anlam üzülmüştü, küsmüştü anlamında kullanılır ki şu akla ilk gelen anlamından tamamen kopuktur. Bir veya birçok parçaya ayrılmak anlamında kullanıldı burada. Burada birine karşı kırgın duruma gelmek, gücenmek anlamında kullanıldı.
Bundan böyle sözlerini tartarak söylemelisin dediğimizde buradaki tartmak kelimesini cümleden bağımsız düşünelim. Hangi anlamda kullanırız? İşte böyle terazide ölçmek anlamında kullanırız. Cümleden bağımsız anlamda kullandığımızda. Ama cümledeki anlamına baktığımızda karmaşık bir durum çıkıyor ortaya. Bir şeyin bütün sonuçlarını düşünmek, hesap etmek anlamında kullanılmıştır ki işte şu anlamda kullanılsaydı gerçek diyecektik. Ama bu anlamda kullanıldığı için mecaz diyoruz. Örnek. Boş sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamda kullanılmıştır? Gördüğü ilk boş koltuğa oturdu. Bu sokaklar ilk kez böyle boş görünüyordu. Böyle boş işlerle uğraşarak garip şekilde mutlu oluyordu. Herkes gidince ev boş kalıyor, sessizlik beynimde çığlık oluyordu. Evet arkadaşlar, burada gerçek anlamının dışında yani mecaz anlamda kullanılan C seçeneğidir. Boş iş, işe yaramayan iş, faydası olmayan iş anlamında kullanılmıştır. Diğerlerinde gerçek anlamdadır. Bir de terim anlamımız var. Bir bilim, sanat, spor ya da meslek dalıyla ilgili özel ve belirli bir kavramı karşılayan sözcüklere terim anlamlı sözcükler denir. Mesela sıfat kelimesi Türkçe ile alakalı, enlem kelimesi coğrafyayla, tahliye kelimesi hukukla, bakteri kelimesi tıpla, kesir kelimesi matematikle ilgili terimlerdir. Bilim, sanat, spor ya da meslek dallarının adları terim anlam değildir. Tamam. Mesela Türkçe, coğrafya, hukuk, tıp, matematik terim anlam değildir. Ama onlarla ilgili kelimeler terim anlamlıdır. Şuna da dikkat etmek gerekiyor sevgili gençler. Mesela açı matematikle ilgili bir terim anlamdır. Şöyle dersem bu ders açılar konusunu öğrendik dersem terim anlamlı olur. Ama bakış açısı dar bir insandır dersem terim anlam olmaz, mecaz anlam olur. Dikkat ediyoruz bu konuya. Bakalım. Numaralanmış cümlelerin hangisinde altı çizili kelime terim anlamlıdır? Bakıyoruz. Bayram temizliği için annem perdeleri yıkattı. Perde kelimesi tiyatro anlamında kullanılsaydı terim anlamlı olabilirdi ama şu haliyle terim anlamlı değil. Tiyatrodaki perde değil. Çürüyen dişler için doktor köprü yapılmasını önerdi. Evet, köprü tıpla alakalı bir kelimedir. Dişlerin muayenesi, tedavisiyle alakalı bir kelimedir. Ben buna terim anlamlı kelime diyebilirim. Bildiğimiz köprü anlamında kullanılsaydı o zaman terim anlamlı değil diyecektik. Öğretmenimiz bugün ışık konusunu anlattı bize. Işık kelimesi fizikle alakalı bir konudur. Yani terim anlamlıdır diyebilirim. Problemin köküne inmeliyiz. Böyle yüzeysel değerlendirmeler işe yaramaz. Kök kelimesi burada mecaz anlamda kullanılmıştır. Eğer Türkçedeki kelimelerin kökleri anlamında kullanılsaydı terim anlam diyebilirdik. Ama burada mecaz anlamda kullanılmıştır. Değil, terim anlamlı değildir diyoruz. Yani 2 ve 3. cümleler terim anlamlıdır. Cevabımız Bursa'dır. Bir de çok anlamlılık konumuz var. Her sözcük başta bir kavramı, nesneyi ya da durumu karşılamak için ortaya konmuşken sonradan farklı anlamlar yüklenmiş ve bir sözcük birden fazla anlamı karşılar hale gelmiştir. İşte bu duruma çok anlamlılık adı verilir. Birden fazla anlam kazanıyor yani. Örneklere bakalım. Servis çocuğu evden aldı. Buradaki almak kelimesi bir şeyi veya kimseyi bulunduğu yerden ayırmak anlamında kullanılmıştır. Tamam. Gemi su alıyor dersek, buradaki almak kelimesi içeri sızmak, içine çekmek anlamında. Bir kavanoz 2 kilo bal alır dersek, buradaki almak kelimesi de içerisine sığmak anlamında kullanılmıştır. Koltuğun altını süpürgeyle al dediğimizde de temizlemek anlamında kullanılmıştır. Yani gördüğünüz gibi sevgili gençler, al kelimesi 4 farklı anlama gelecek şekilde kullanılabiliyor. İşte biz buna çok anlamlılık diyoruz. Örneğin görmek sözcüğü yukarıdaki cümlelerde kaç farklı anlamda kullanılmıştır? Bakıyorum, işin böyle sonuçlarını o da çok önceden görmüştü. Tahmin etmek anlamında kullanılmıştır dedik. Bu meseleyi konuşmak için gidip müdürü göreceğim, müdürle görüşeceğim anlamında kullanılmıştır. İkinci farklı bir anlam ortaya çıktı. Komşumuz Mehtap teyze 2 yıldır şeker tedavisi görüyor. Yani muayene olmak anlamında kullanılmıştır. Dükkanda bugün düne göre daha çok iş gördük diyebiliriz. İş yapmak anlamında kullanılmıştır. Yani görmek kelimesi 4 farklı anlamda kullanılmıştır diyebiliriz. Tamam. Evet sevgili çocuklar, sözcükte anlam 1 ile ilgili muhabbetimiz bu kadardı. Umarım faydalı olmuşuzdur diyelim. Faydalı olduysak lütfen abone olun, bizi destekleyin. Kalın sağlıcakla.